Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oynayacağız. İnternet yavaş olduğu için biraz yavaş yükleniyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar en son topu yükseltecektim. Bu arada bu benim hesabım değil. Yani benim hesabım da benim yan çar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar diğer çarıma geçip şimdi adama 3. seviye balon atacağım. Bir arkadaşım. Şimdi arkadaşlar madem bu kadar güçlü bir köyüm var, neden bir yan çar açtım ve hemen orada oynuyorum? Çünkü arkadaşlar burasının sadece belediye binası yüksek. Gördüğünüz gibi bunların seviyesi falan çok düşük. Yani bu köy bayağı bir zaman alır. Eğer 250 abone ulaşırsak bu köyü vereceğim. Attım arkadaşlar. Bu arada başka şeyimiz kalmadı. O yüzden taşla atıyorum. Şuradan birazcık daha balon basayım. Bu arada arkadaşlar PC'den falan oynamıyorum. Telefondan oynuyorum. Sadece mouse balon. Fark etmişsiniz zaten. Arkadaşlar bu arada klanınıza adam lazım. Klan savaşı liglerine katılmak için. Eğer gelmek isterseniz yorumlara yazın. Videonun yorumlarına. Şeyi mesela oyuncunun profilinize gelin. Burada altta bakın şöyle bir kod gibi bir şey var. Mesela isminizin hemen altında. İşte şuradan paylaşa tıklayarak oradan da gönderebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Ordumuz fullenmiş. Şimdi bir savaşa gidelim arkadaşlar. Zaten çok güçlü bir köy bulmamıza gerek yok. Böyle çok bayağı parası olmasına gerek yok. Ben direkt böyle güçsüz noob bir köy bulmam lazım. Bunda da hava savunma var. Zaten devler falan çok bir işe yaramayacak. Balonlar falan daha ağırlıklı olacak. Köyleri geçiyorum çünkü alamayacağım. Hava savunması yok. Yok, aynen. Şöyle salıyorum arkadaşlar devlerimi. Şöyle attım şuraya. Bu arada şuraya bir tane bırakalım. Hatta daha fazlasını bırakalım. Direkt şu barbarlarımızı da şöyle bırakalım arkadaşlar. Bu arada basılı tutma olmuyor nedense bilmiyorum. Zaten okçu kulesi gitti. O zaman salıyorum balonlarımı arkadaşlar. Birazcık daha ileriye salalım. Yanlışlıkla mouse kaydı. Ne şarkı çaldım be. Arkadaşlar bu arada taş videosu neden hiç gelmiyor? Yani normalde kaç gün arayla geliyor veya biz oyuna bayağı bir girmezsek öyle mi geliyor falan. Bana hiç gelmiyor. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Daha demin video maksimum kayıt süresine ulaşıldı. Yani 5 dakika. Huawei telefonlarda zaten bir uygulama kullanmanıza gerek yok. Böyle video çekmek için. Ben sadece bazen gerekli olduğunda kullanırım. Zaten ondan sonra direkt silerim. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi bu videoları birleştireceğim zaten sonradan. Yani şey olmaz, sıkıntı olmaz, merak etmeyin. Dediğim gibi arkadaşlar klanımıza katılmak isteyenler aşağıya şu isminin altındaki kodu yazsın arkadaşlar. Bu bir nevi davet arkadaşlar. Yükseltemiyoruz. Bir tane inşaatçı şu anda. Bunu zaten yükseltemiyorum. 5. seviye sondu. Şunu hızlı bir şekilde yükseltsek mi ya topu yapmadan önce? 30 dakikaymış. Tamam neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar diğer köyde 2 tane savaş yapıp videoyu kapatacağım artık. Zaten daha uzun olmasına gerek yok. 10 dakika falan boş verin. Ne alakası?
Şimdi arkadaşlar. Ne oldu lan? Şöyle arkadaşlar şu okçularımızın şu okçularımızın şöyle 6 tanesini buraya, 6 tanesini de hemen şuraya bırakırsak arkadaşlar olabilir mi? Aynen oldu arkadaşlar. Şimdi ilk işimiz şu topu halletmek olacak. Ama tabi bunların favori hedefi savunma değil her şey ya. Bu benim sinirimi bozuyor favori hedef sorunu ya. İlk önce savunmalara saldırsa veya ilk önce ilk belediye sonra savunmalara saldırsa çok güzel olurdu arkadaşlar. Ama yok tabii ki de. Yani o zaman da her köyü alırdık. Diğer köylerde bizi alırdı. Yani dev var da. Belki de bizi alacak arkadaşlar ya. Aldı arkadaşlar bizi. Diğer nerede abi? Abi adam akıllı ya. Ben de tabii böyle yaptım da yani %100 yaparlarsa sürede birazcık geç kalsınlar diye de adam direkt şöyle bırakmış. Ondan sonra gelip böyle bırakmış. Gelip böyle bırakıp sonradan direkt köye dalmış. Yani öyle. Gördüğünüz gibi kayıp arkadaşlar. Burada benim yükseltebileceğim bir şey yok. Zaten ganimet de alamıyorum ya. Ganimetim de şeyim de yok zaten, param falan. Yani anca şunlardan da gelmez zaten öyle. Çok. O zaman 12 saat bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada taşlarımı harcadım. İlk gelişmek için. Ben inşaatçı falan düşünmüyorum. Zaten hani tatlı zafer diye bir öyle bir başarı var ya. 450 elmas geliyor. 50 taneyi de arada sıvıştırırım ben. Öyle alırız işte. Neyse şimdi ilk olarak şu topun yanına biraz. Şuraya biraz. Neyse. Ya en azından belediyeyi aldım yani arkadaşlar. Zaten buna geliyor birazcık da alabilir mi ya? Alır. Aldı. Ama zaten şu top ve şu okçu kulesi olduğu için. Neyse en azından bu buraya gelmeyip de buraya gelseydi en azından birazcık daha yıkabilirdi. 2 yıldız olmaması kötü oldu arkadaşlar. 2 yıldız olsaydı keşke.
Arkadaşlar bu arada elim yanlışlıkla sağ tıka değdi. Sağ tıka değdi ve çıktığını anlamış oldum. Artık onu kullanırım. Şimdi şu taraflarda pek savunma yok. Ama yine de şunlar bizi ateş edebilir. Ben o zaman şuraya bırakıyorum. Bıraktım arkadaşlar. Şuraya da bırakıyorum arkadaşlar. Böyle hepsini bırakıyorum ki şu topu da alsınlar. Ama yok. Direkt buna saldırır zaten. Neyin kafası değil mi? Ama yine de bir güç şey var yani. 2 yıldız olması iyi oldu arkadaşlar. Bu arada okçu kulesini de alacağız galiba. Hadi ah aldık. Yüzledik arkadaşlar köyü ama neyse tamam, zaten bir tane varmış burada. Bir izleyici dedi arkadaşlar bu. Arkadaşlar az önce yine maksimum kayıt süresine ulaştı. Demek ki video 10 dakikayı geçti. 2 tane kayıt birleştireceğim. Bu arada zafer oldu arkadaşlar. Bu videoyu da zaten daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Ben bir dahaki videoya birazcık daha gelişmiş olarak gelirim arkadaşlar. Veya ne bileyim yarın falan da çekebilirim. Yani öyle çok uzun bekletmem. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenme butonuna tıklamayı unutmayın. Ve beni sevdiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Tabii abone olmanız falan fark etmez. Sonuçta eğlence için yani. Ama siz yine de abone olun ya, ben bir hava atayım. Neyse arkadaşlar. İşte öyle, hadi bay bay.